Sakarya Türküsü İnsan bu Su misali kıvrım kıvrım Akarya Bir yanda akan benim Öbür yanda Sakarya Su iner yokuşlardan Hep basamak basamak Benimse alın yazım Yokuşlarda susamak Her şey akar Su, tarih, yıldız insan ve fikir Oluklar çift birinden Murakar birinden çift bir. Akışta demetlenmiş büyük küçük kainat Şu çıkan buruta bak Bu inen suya inat Fakat Sakarya başka Yokuş mu çıkıyor ne Kurşundan bir yük binmiş, Köpükten gövdesine Çatlıyor yırtılıyor Yokuşu sökmek için Hey Sakarya Kim demiş suya vurulmaz bir ecik isterse sular büklüm büklüm Vurulur Sırtına Sakarya'nın Türk tarihi Eyvah, eyvah, Sakaryam, sana mı düştü bu yük? Bu dava hor, bu dava öksüz, bu dava Ne ağır imtihandır başındaki Sakarya, bin bir başlı kartalı nasıl taşır kadar ya? İnsandır sanıyordun mukaddes yuka halal, halallık ki sonunda ne hükme var ne de mal acı bir lokma zehirle pişmiş açtan ve ayrılık anneden vatandan arkadaştan şimdi dövün Sakarya dövünmek vakti bu an kehkeşanlarla kaçmış eski güneşleri an hani Yunus Emre ki kıyımda geziyordu hani ardında çirkin çirkin ordu Nerede kardeşlerin cennetli yeşil kula Giden şanlı akıncı ne gün döner yurduna Mermelerin nakşında hala çarpar mı dedi? Bulur mu deli yar o sedayı Allah bil Bütün bunlar sendedir bu girit bilmeceler Sakarya kandillere katran döktü geceler Vicdan azabında eş kayna kayna Sakarya Öz yurdunda garipsin, öz vatanında kar ya damla kan, ırmak beş damla su Bir hayata çattık ki, hayata kurmuş bu su Geldi ölümlü yalan, gitti ölümsüz gerçek Siz hayat süren sizi kim diriltecek? Kaptağını atsalar belki çeker de bir kıl Bu ifritten sualin kılını çekmez akıl Sakarca saf çocuğu masum ana sözsüz kader Aldırma Böyle gelmiş bu dünya böyle gider Bana kefendi yatak Sana tabuttur avuç Sen kılın ben gideyim Son peygamber kılavuz